Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yine çok kolay ve aynı zamanda çok güzel tığ işi Selanik örgü modeli göstermek istiyorum. Şu ana kadar örmüş olduğum en kolay ve duruşu en güzel Selanik örgü modellerinden biri diyebilirim. Bakın, boyuna örülen bir model. Her iki tarafı aynı şekilde. Çok kolay ve aynı zamanda çok güzel, esnek, özellikle ceket tarzı hırkalar için çok uygun bir örgü modeli. Çok esnek ve aynı zamanda çok yumuşak bir model. Bu elimdeki parçayı Alize'nin Happy Baby yünüyle ördüm. İnce bir yün. Eğer Selanik çizgilerinin çok iri olmasını istiyorsanız daha kalın da kullanabilirsiniz. Ayrıca angora tiftik tarzı iplerde nasıl duracağını göstermek için bir de angora ipiyle ördüm. Bakın, tek kat olarak ördüm. Yine duruşu çok güzel, aynı zamanda da esnek ve yumuşak bir örgü. Bu örnekle kazak, hırka, bebek battaniyesi, bere, atkı, boyunluk, her türlü örgü örebilirsiniz. Şimdi modeli size göstermek için normal örgü yünü ve 4,5 milimlik tığ kullanacağım. Bu modelin simetrisi açısından başlamamız gereken zincir sayısı 4'ün katları şeklinde olması gerekir. Şimdi ben size modeli göstermek için 12 zincir çekiyorum. 12 zincir çektim. Şimdi son 12. zinciri tutarak 1, 2 zincir daha çektim ve döndüm. Bu elimin bulunduğu zincire batacağım ancak zincirin şu şekilde içinden değil, bakın şöyle çevirdim. Şu arkadaki iplerin içinden çalışacağım. Örgümün alt kısmının düzgün olması için bakın ipimi tığıma doladım. Şöyle döndüm. 1, 2 zincir geriye döndüm. Bu üçüncü zincirin arka taraftaki bakın şu ipinin içinden batıyorum. İpimi aldım.
Bir yalancı sık iğne yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Şimdi sırayla her bir zincirin arkadaki bu ipinin içinden yalancı sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. Bakın bir sonraki zincirin arka ipinin içinden battım, ipimi aldım, bir yalancı sık iğne yaptım. Tekrar ipi tığıma doladım. Sıradaki zincirin arkadaki ipinin içinden ipimi aldım, bir yalancı sık iğne yaptım. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sayıyorum, şu kenarla birlikte 12 tane yalancı sık iğnem olması gerekir. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 yalancı sık iğne olduğunda bırakıyorum. Tekrar söylüyorum, 4'ün katları şeklinde olması gerekir. Bir üstteki sıraya çıkmak için 1, 2 zincir çektim, döndüm. Şimdi bundan sonra bakın nasıl bir işlem yapıyorum. Yine yalancı sık iğne yapıyorum ancak şuradaki tepelerden değil. Bakın buradan çalışmıyorum. Yalancı sık iğnelerin aralarından batarak şu şekilde. Şuradaki boşluklardan çalışıyorum sürekli. Bakın şu boşluklar. Şimdi ipimi tığıma doladım. İlk yalancı sık iğnemi bakın ilk aradan battım. Ön taraftan bir sonraki aradan çıktım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. İkinci yalancı sık iğnemi buradaki boşluktan, bakın sıradaki boşluktan battım. Bir sonrakinden çıktım. Bir önceki sırada örmüş olduğum yalancı sık iğne tığımın üstünde. İpimi aldım, bakın bir yalancı sık iğne yaptım. Şimdi iki tane bu şekilde yalancı sık iğne yaptıktan sonra tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bu sefer aynı işlemi arka taraftan yapıyorum. Bakın şöyle örgümü çevirdim.
Sıradaki aram bu. Bu araya arka taraftan tığımı battım ve arka taraftan yalancı sık iğneyi tığımın üstüne aldım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne yaptım. Yine ipimi doladım. Aynı şekilde arka taraftan sıradaki yalancı sık iğneyi tığımın üstüne aldım. Bakın boşluklardan İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne yaptım. Arka taraftan iki tane yalancı sık iğne yaptıktan sonra ipimi tığıma doladım. Tekrar ön tarafa geçtim. Yine ön taraftan bir iki tane yalancı sık iğneyi aralardan batarak örüyorum. Bir yalancı sık iğne, ipimi doladım. Bir sonraki aradan battım. Bu yalancı sık iğneyi tığımın üstüne aldım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne daha yaptım. Devam ediyorum aynı şekilde ipimi doladım. Bakın şimdi ön taraftan iki tane aldıktan sonra örgümü çevirdim. Arka taraftan bir bu, bir de bu yalancı sık iğnenin aralarından iki yalancı sık iğne yapıyorum. İpimi aldım, bir yalancı sık iğne, tekrar ipi tığıma doladım. Bir sonraki yalancı sık iğneyi arka taraftan tığımın üstüne aldım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne daha ördüm. Arka taraftan iki tane ördükten sonra dönüyorum. Şimdi yine 1 2 sırayla ön taraftan ipimi doladım. Tığımın üstüne yalancı sık iğneyi aldım. Bir yalancı sık iğne ördüm. Yine ipimi doladım. Bir sonraki aradan batarak sıradaki yalancı sık iğneyi tığımın üstüne aldım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne ördüm. Kenara geldim. Bakın. Burası kenar. İpimi doladım. Her zaman kenarda şuradaki aradan batarak bir yalancı sık iğne örüyoruz. Modelimi oluşturdum. İki önden, iki arkadan yalancı sık iğne, iki önden, iki arkadan yalancı sık iğne şeklinde. Bu iki yalancı sık iğne ön ve arkada benim Selanik modelimin Selanik ilmeklerinin her iki ipini oluşturuyor.
Şimdi bir üstteki sıraya çıkmak için bakın 1 2 zincir çektim, döndüm. Artık bundan sonra daha kolay öndekileri ön taraftan aralardan batarak yalancı sık iğne örüyoruz. Arkadakileri arka taraftan aralardan batarak yalancı sık iğne örüyoruz. Şimdi bakın ilk iki yalancı sık iğnem arka taraftan. İpi tığıma doladım. Şöyle çevirdim modelimi. Yalancı sık iğnenin diğer taraftan tığımı aldım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne ördüm. Yine ipimi doladım. Sıradaki bu yalancı sık iğnenin bakın şuradaki boşluğundan battım. Bir sonraki aradan çıktım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne. İpimi doladım. Şimdi ön taraftan bakın şöyle araladığımda buradaki boşluktan battım. Yalancı sık iğneyi tığımın üstüne aldım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne. Yine ipimi doladım. Sıradaki yalancı sık iğneyi boşluktan batıyorum. Tığımın üstüne alıyorum. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne ördüm. Yine iki tane arka taraftan öreceğim. İpi doladım. Bakın şöyle çevirdim. Sağ taraftan tığımı batıyorum. Sol taraftan çıkardım. Yalancı sık iğne tığımın üstünde arka taraftan ipimi aldım. Bir yalancı sık iğne. Yine ipi tığıma doladım. Sıradaki yalancı sık iğnenin bakın boşluğundan battım. Bir sonraki aradan çıkarak tığımın üstüne aldım. İpimi aldım. Bir yalancı sık iğne. İpimi doladım. Şimdi ön taraftan sağdan sola doğru battım aradan. İpi aldım, bir yalancı sık iğne. Yine ipimi doladım. Bir sonraki aradan batarak diğer boşluktan çıktım. Yalancı sık iğne tığımın üstünde, ipimi aldım. Bir yalancı sık iğne. İpimi doladım. Şimdi aynı işlemi arka taraftan yapıyorum.
Kenara geldiğimde bakın bunu unutmuyoruz. Şu kenar boşluğa mutlaka ipi doladıktan sonra batıyoruz. Araya ipi aldım, bir yalancı sık iğne. Bir sonraki sıra için 1, 2 zincir çektim, döndüm. Bakın modelim oluştu ve bundan sonra iki ön taraftan, bu ikiyi arka taraftan, iki ön taraftan, iki arka taraftan, iki ön taraftan şeklinde örerek Selanik modelini elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım videomu ve örgü modelimi beğenmişsinizdir. Eğer modelimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.